Merhaba arkadaşlar. Mikroskopumuz burada. Ben kolonya döktüm, denedim. Ee, size de göstermek istiyorum. Şimdi zaten burada kolonya vardı. Şuradan seksen derece. Çok ilginç bir şey gördüm arkadaşlar. Çok ilginç gerçekten. Size de göstermek istiyorum. Şimdi mikroskopun kamerasına geçeceğim. Oradan size göstereceğim. Adeta papatya çiçekleri var kabarcıklarda. Hadi bakalım. Bak. <laughs> Bak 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 bak. Bu papatyaya benzemiyor da. Aha, bir dakika. Bunlar papatyaydı. Bak böyle olmuşlar. Bekleye bekleye. Buraya ben ellememiştim daha önce döktüğümde. Ha, yenilerden bakayım. Lan buraya ne olmuş? Lan bir şey gidiyor. La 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 la. <laughs> Bak bak bak, görüyor musun hareketlenmeyi? Şöyle biraz bekleteceğim, izleyelim. Ya o papatya şekilleri acayip hoşuma gitti benim yani. O kadar enteresan ki. Pardon. Ya biraz kuruyunca o yine papatya şekilleri ortaya çıkacak. Bak. İstesem hemen yaparım da kendi kendine oluşmasını bekliyorum. Biraz kurutmam gerekiyor. Kolonya daha taze. Bu neymiş? Ha, bizim ipliğe kolonya gelmiş. Garip garip şekiller. Şimdi burası bak yavaş yavaş papatya oluşuyor. Bak bak abi, hareketliliğe bakar mısın? Çok farklı bir dünya ya. Bak gidiyor bir tanesi. Bunu çıplak gözle görmem mümkünatı yok. Takip edeceğim onu. Senin adına hmm, ne koyalım? Aradan bir şey daha kaçtı bu arada. Bak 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 bak. <laughs> Göz gibi.
Neyse. <clears throat> Sanki gökyüzüne bakıyoruz. Bu ne olmuş böyle bu? Çiçek dalı gibi. Abi ben papatyaları göstermeye <clears throat> çalışacaktım ama daha da enteresan şeyler gördük. Görüyor musun nasıl açılıyor? Kurumaya geçiyor. Kolonya. Hı. Burada biraz var papatyalar ama güzel değil benim gördüklerim. Çok daha güzeldi. Bakın bu patlamış papatya. Şunlar da patlayacak olanlar. Daha patlamamışlar. Aa bak görüyor musun? Bak şuna zoom yapacağım. Dur lan ne oluyor, kaydı. Hmm. Zoom yapınca bozuluyor. Yani çok enteresan ya. Görüyor musun abi? Bunlar patlamış. Oturup böyle var ya her şeyi inceleyip bakabilirim. Hiç yorulmam. Neyse, bu şekilde dostlar. Şöyle tam bir güzel papatya bulayım. Bu papatyalar patlamış. Kocaman olmuşlar. Bir de sarı ne alaka? Sarı gibi. Neyse. Bak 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 bak. Abi sen nasıl hareket ediyorsun öyle? Bak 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 bak. Çok güzel ya. <laughs>